Arkadaşlar bugün size hem günlük kullanımda hem yola gidebileceğiniz, ara sıra sapıtıp azabileceğiniz ama şehir içinde de rahat sürebileceğiniz konforlu bir motosiklet tanıtmak istiyorum. Tatatatan Kawasaki Versys altı yüz elli ile birlikteyiz. Arkadaşım da vardı. Çok da soru alıyordum son zamanlarda. Dedim ki bizim kanalımızda neden olmasın. O zaman buyurun Versys altı yüz elli.
You don't have a way. Looking in my cage, I will take your soul. And I'll see what's left.
Aslında bu motor bloğuyla ömrüm daha öncesinde kesişmişti. Ne zaman? Üniversite yıllarımda Çanakkale'de, hatta ondan öncesinde E R altı F'im vardı. Aynı blok vardı üzerinde. altı yüz elli C C çift silindir, güzel, keyifli bir bloktu. Yani bana motosiklet hayatımda böyle çok güzel şeyler katmıştı. O da hatta şimdiki adı Ninja altı yüz elli olarak geçiyor. Ama biz bugün Versys altı yüz elli ile birlikteyiz. Eskisine göre tasarım artık daha güzel. Sivri, keskin, daha spor duran. Özellikle bu Kawasaki'nin, yani şu Kawasaki'nin boya olayına hastayım abi bak. Diğer makinalarında da makineye bakıyorsun siyah gibi, yanına geliyorsun yeşilin içinde simler var. Siyahın içinde derin derin simler var böyle. Boya kalitesi gerçekten çok güzel. Ön tarafta sivri bir surat, L E D farlar, L E D gündüz farları, bunların hepsi var. Hatta böyle gagayı da biraz böyle downforce versin diye şuraları böyle uzatmışlar. Hemen geliyorsunuz, burada bir camımız var. Buna ayar yapabiliyorsunuz ama hani otomatik değil, elle yapabiliyorsunuz. Burada bir tuş var. Buradan basıyorsunuz, aşağıya iniyor ya da yukarıya çekebiliyorsunuz. O tuş biraz arada bir yerde ama yolda biraz zorlayabilir sizi. Geldik T F T ekrana. Heh. Daha önceden bu yoktu. Analog kadran vardı. Hani böyle insan binince de böyle bir şey istiyordu. Ya benim motosikletimde neden böyle dijital bir ekran yok diyenleri duydular. Buraya da Z X onda, altı otuz altıda gördüğünüz yeni teknolojik ekran artık burada da var. Peki bunların içinde neler var? İşte anlık yakıtın, ortalama yakıtın, kaç kilometre daha gidebileceğin, seyahat triplerin veya telefonunu çıkarttığın Kawasaki uygulamasıyla bağladın, oradan eşleşebiliyorsun. Bunun yanı sıra işte burada traction kontroller var. İki tip traction kontrol yapmışlar. Bir tanesi daha sıkı tutuyor. Bir tanesi sal beni baba, azıcık ben bir sallayayım arkamı ama o aksiyonu da yaşayayım dedirten iki modlu bir traction kontrolü var. K T R C diye geçiyor yanılmıyorsam. Orada bir eko ışığı var. Eğer ben devirimi buldum, burada beni çok yormazsan ben sakin gider az yakarım diyor.
Öyle kalabiliyorsanız sıkıntı yok. Ben bol bol gazladım. Buna rağmen yakıt seviyeleri çok güzel, geleceğim. Geldik gidona. Sol tarafta bir joystick'imiz var. Sağ tarafta ise normal on off düğmemiz var. Onun dışında başka bir şey yok. Şimdi burada güzel bir detay var. Onu söylemek istiyorum. Bu bir seyahat motoru ya abi. Sis farı da takabilirsin. Buraya U S B çakmaklık da getirebilirsin veya aksesuarlarına yer yapmış adamlar. Sol tarafta bir çakmaklık girişi, bir de öyle sis farı koyarsan diye ekstra oraya bir çıt çıt aç kapa koyabilmek için sol tarafta bir tane böyle yer yapmışlar. Onları taktığın zaman oradaki plastikleri söküyorsun. Yani yerleri hazır. Sağ tarafta ise yine böyle geniş bir alan yapmışlar. Sanırım buraya da büyük bir ihtimalle şey koyabilirsin. İşte lastik basınç sensörü istiyorsan koyabilirsin. U S B ekleyebilirsin. Bunun gibi detaylar için böyle ön panjurda size bir yer verilmiş. En azından böyle bir şey olması da fena değil. Hani dışarıdan bir aksesuar aldığın zaman yerleri hazır. Buraya al gel, ekstra del, işte kes, bir şey yapma diye adamlar böyle bir şeyler de yapmışlar. Aynaların arkayı göstermesi çok güzel. En azından böyle dirseklerinizle veya omuzlarınızla pek kavga etmiyorsunuz. Gelelim depoya. Şimdi burada büyük hacimli bir depo var ve bu yirmi bir litre arkadaşlar. yirmi bir litre bir tankınız var. Kawasaki diyor ki baba sakin kullan benim makinemi, kudurma, dört buçuk litre yakarsın diyor. Yani dört buçuk litre güzel bir rakam böyle büyük hacimli bir motosiklet için. Ben o kadar gazladım, ha, fren de attım. Yeri geldi sakin de kullandım. Benim ortalamam şu an ekranda yazan beş litre arkadaşlar. Yani bunu tutturmak çok kolay. Yani ben arada son hızlarını denedim, gazladım. İşte hangi devir bandında nerede güç geliyor, rap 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 verdim falan. Neyse. Yani aslına bakarsan bana kalsa soruyorsan ekonomik. Gelelim seleye. Yani bence bu motosikletin konuşabilecek en güzel yerlerinden birisi selesi. Dur oturacağım üstüne. Pofuduk pofuduk bir selesi var ve kocaman. Hem artçı için hem de sürücü için. Bak böyle motosiklete bindiğin zaman abi oturdum. Bak şöyle alayım. Bu arada seksen dört buçuk santim bir sele yüksekliği var. Benim boyum bir seksen. Ayaklarımla böyle tam değil de böyle ayaklarımın ayalarıyla rahat rahat basabiliyorum. Oturuş pozisyonu gayet dik. Şöyle ayaklığa bırakayım. Geldim. Normal süreceksen veya hani hafif biraz spor süreyim, gazlayayım diyorsan böyle altına yatabilirsin. Veya yok abi benim öyle işim yok, ben uzun yol yapacağım diyorsan işte o sele burada sana lazım oluyor. Selesi konforlu yani anlayacağınız. Kuyruk stopuna baktığınız zaman arkadaşlar L E D stoplar, L E D sinyaller artık günümüzün şeyleri. Şimdi burada en güzel şeylerden biri şu. Bu motosiklet bir seyahat motosikleti. Yani buna çantalarınızı takabilirsiniz. Ama yan çantalarınızı takacaksınız ya hani böyle varsayalım ki aldınız. Böyle demirler memirlerin çıkmasına gerek yok. Burada Kawasaki yerler yapıyor. Buradaki girişlerle birlikte çantanı böyle şırak diye takıyorsun veya söküyorsun. Yani ekstra burada bir çirkin görüntü olmamasını seviyorum açıkçası.
Versi'nin birazcık oturuş pozisyonu hakkında konuşacak olursak inanılmaz doğal bir oturuş pozisyonu var. Bayağı dik oturuyorum. Sele konforu da güzel. Yukarıdan önümü de rahat görüyorum. Ama Şu cam böyle yukarıdayken rüzgar hala kaskımın üzerine üzerine biraz patlıyor. Ya bir tur camı, uzun turlara gidiyorsanız günlük şehir içi kullanımında yeterli. Yani bu arada çok multifonksiyonel bir motor. İster şehir içinde kullan, ister yola git, ister böyle çık hafta sonu viraj yap keyifli keyifli bir yerlere kaç arkadaşlarınla, çantanı tak seyahatine çık. Yani böyle açtığın zaman böyle nasıl diyeyim yırtılmıyor ama gücünü hissettiriyor. Yani giden bir yapısı var bak, taşıyor seni. Şöyle birazcık da gazlayayım. Şöyle bir uzun yolculukta saatte yaklaşık yüz kırk beş yüz kırk altı kilometre. Bozmadan hem virajını yaparsın. Bak şöyle. Hem de seyahatine çıkarsın. Bu hızlarda herhangi bir titreşim yok. Aynalarda bir kaybım yok. yüz kırk kilometre yaklaşık altı bin beş yüz yedi bin devir bandında geliyor neredeyse. Peki böyle motorla tatlı tatlı virajlar nasıl? Birazcık da onlara bakalım şöyle. Geldim. Frenimi attım, düşürdüm. Girdim içeriye. Şimdi bir sağ var burada. Hop, yolda da bir şeyler var. Dikkat edelim. Burada köpekçiklerimiz var. Güzel. Çıktım, tekrar sola iniyorum. Gazımı açmaya başladım. Motosikleti sağa sola devirmek çok basit. Çok zorlamıyor sizi. Yüksek bir motosiklet olduğu için şöyle birazcık daha. Bak, viraj çıkışında gazı açabiliyorsunuz. Çünkü böyle wow parçalayacağım seni gibi gitmiyor. Frenimi attım. Ya böyle sıkı kullanacaksınız işte Dunlop'ları biraz ısıtmanız gerekiyor. Ben yaklaşık şu anda böyle bir yirmi beş otuz kilometredir lastik ısıtıyorum. Bak traction arkadan nasıl geliyor. Bir de kullanıyorum. Bak. Hop. <laughs>
Şimdi gelelim yürüyen aksamına. Yani bu bir tur motosikleti. Hani dedim ya hem spor kullanabilirsin, hem turda gidebilirsin, hem şehir içinde gidebilirsin. Aslında burayı ilgilendiren kısım bu. on yediye on yedi jantlarımız var ve iki tekerlek arası biraz kısa olduğu için motosiklet böyle çok yatır kaldır yatır kaldır böyle bayağı kıvrak aslında. Lastiklere gelecek olursak lastiklerde Dunlop'ın lastikleri var. Bana biraz Dunlop sert geliyor açıkçası. Şunu şöyle ayırıyorum. Bölün burayı ikiye. Gazlamak istiyorsanız evet yumuşak bir lastik tercih edebilirsiniz. Ama abi benim işim gazlamak değil. Bu yüzden böyle bir seyahat motosikleti alıyorum diyorsan hani bu lastikle daha uzun ömürler gidebilirsin. Yaklaşık bir ilk hırpaladığınız zaman makineye start verip bir on on beş yirmi kilometre ısınma süresi tutuyor. Ondan sonra evet biraz daha fren mesafeniz azalıyor ama dediğim gibi seyahate çıkacaksan okey ama daha hırçın kullanmak istiyorum diyorsan belki yumuşak bir lastik tercih edebilirsin. Çift taraflı disk, e, çift taraflı disk frenimiz var arkadaşlar ve bunlar Kawasaki'de yıllardır hani böyle papatya diye adı tabir ettiğimiz görseli benim daha çok hoşuma gidiyor.
Nissin'in kaliperleri var. Hem önde hem de arkada Nissin kaliperlerle motosikletin böyle şöyle söyleyeyim size, bastığınız zaman bu iki yüz on dokuz kiloluk makinayı gayet güzel bir şekilde durdurabiliyor. Şimdi buraya arkaya gelecek olursak arka tarafta da ön tarafta da ayarlanabilir iki tane amortisörümüz var. Bu çok basit, bak giderken bile ayarlayabilirsin. Yani şöyle düşün, motosiklettesin, hani bir yere gidiyorsun, çok tavsiye etmiyorum bunu, lütfen durun yapın ama hani böyle çok ekstra bir durum yaşadın, bak elinin altına çat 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 buradan ayarlayabilirsin. Ön taraftaki şovaları ise anahtar yardımıyla spor sürmeyi seviyorsanız, abi ben hem dik oturacağım ama ben diri makine seviyorum diyorsan, tamam baba al buradan hem reboundunu hem şeyini ayarla, sert olsun. Veya abi yok seyahate gideceğim ben, hanımı arkaya alacağım, işte kız arkadaşım var, o böyle konforlu seviyor, kafama falan vuruyor çukura giriyor diyor. Diğer dersen istersen amortisörlerini yumuşak hale alabilirsin.
Hazır arkam sakinken Versys ile bir sıfır yüz alalım mı? Wow, yüz. Şöyle ben de biraz yattım altına. Gazlayalım bakalım neler veriyor Versys. dörtte yüz altmış geldi. beşte yüz seksen gelecek mi? Vallahi geldi. Şurada bir virajım var. Biraz fren attım. Hoppa. Şimdi girelim bakalım. Yoldaki gölgeleri ıslaklık sanıyorum. Biraz tedirgin ediyor bazen beni. Şimdi biraz da böyle bir gazlayalım bakalım. Gel bir tane daha aşağıya. beşte yüz seksen az önce geldi. Şöyle biraz ben de kapandım. yüz doksan, yüz doksan iki. Burada bir kesici var. yüz doksan küsürlerde gelen bir kesicim var. Peki şehir içinde sürmek nasıl makineyi? Evet, bugün bir pazar sabahı ve şu an sakin ama bak şimdi üçüncü vitesteyim. Yani bir iki üç değil mi bak otuz kilometreye indim. Herhangi şu an bir şakırdama yok. Gidiyorum. Vites düşürebilirim. Böyle arkam sağ tak tak makineyi düşürebiliyorsun. Yüksek olduğu için, yani sadece Versys için değil, bu tip sport touringler, böyle Enduro'ya yakın modeller, yukarıda olduğunuz için trafik akışını kilitliyken nereye kaçabileceğinizi seçebilirsiniz. Böyle sağdan mı soldan mı gideyim gibi bunları teyit edebiliyorsunuz. O yüzden yüksek makine sürmek güzel. E bir de hemen hemen her çukurdan böyle spor bir makine sürüyorken kaçmıyorsun ya. Bununla mesela kaçmana gerek kalmıyor. Bak şimdi mesela seçeceğim. Tabii ki bu da en yani yumuşak bir motor olarak diye söyleyemem ama nispeten alıştığımız işte naked'lar, sport touringlere göre biraz daha böyle soft bir süspansiyonu var. Güzel bak, tık tık.
Bir böyle çok düşük devirde kalırsanız, mesela göstereyim, üçte düşeyim biraz daha, biraz daha düşeyim, yirmiye geldim bak. Burada bile alıp götürebiliyor aslında ama bazen işte dörtte kalırsanız falan bir şık şık hadi artık ya biraz da in, her şeyi devletten <laughs> bekleme diyor. Bak çukurlara giriyorum. Hani günde şehir içinde kullanabileceğiniz bir modelde hem yola git hem şehir içi. Zaten olayı bu, anladın mı? Hem yüksek hem çanta takılabilir hem kullanması pratik. Hop.
Şimdi Versys altı yüz ellinin kalbini açacak olursak peki bu makineye ne can veriyor? altı yüz elli C C, çift silindir, paralel çift silindir, su soğutmalı bir makine var üzerinde ve bu makine size altmış yedi beygir, altmış bir Newton metrede tork sağlıyor. Şimdi gelelim tartışalım bunun üzerine neler var. Abi şehir içinde bir iki ile rahat, hani bir tık hızın artık kırklara falan çıkarsa üçüncü viteste de rahat rahat gezebiliyorsun. Fısır fısır çalışıyor. Yıllardır aynı ses tonu var, böyle pıtır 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 çalışıyor. Hatta gelin size ben böyle bir sesini dinleteyim makinenin. Nasıl bir sesi varmış. Buyurun kulaklarınızın pasını alalım. Tatlı tatlı patlıyor arada. Böyle bir sesi var. Aslında blok verimli. Yani şöyle söyleyeyim, gazı açtığın zaman o dağıldı altımdan kayboluyor değil. Özellikle bu Traction bir iki kontrolüyle. Lütfen bunu eğer böyle bir makine almayı düşünüyorsanız, henüz tecrübeleriniz yeni ise traction kontrolünüzü daha sıkı olan modda kullanın ki, çünkü hani altı yüz elli C C çift silindir ya gitmiyor gelmesin kafanıza. Açtığınız zaman arkası gelmeye başlayabiliyor öteki tarafta. Tutuyor ama öyle bir salıp bırakıyor o aksiyonu yaşayabilmen için. Onun dışında şöyle dediğim gibi tekrar üzerine oturayım. Virajları güzel. Hani böyle daha keskin sert virajlar yapacaksınız ama az önceki değindiğim konuyu aklınızda kalsın. Blok az yakıyor. Yani seyahate çıktın yüz yirmi, yüz otuz, özellikle böyle yüz yirmi altı bin devirde altı bin ile altı bin beş yüz, yedi bin arasında ufak bir vibrasyonumuz var. Ama bu devri sıyırdıktan sonra o kesiliyor. Hani aynalarda böyle o kayboluyor zangır zangır değil. Yumuşak bir titreşimimiz var. Hatta bunun için peklerde şöyle göstereyim. Lastik takoz koymuşlar. Bunlarla birlikte o titreşimi minimuma indirmeye çalışmış Kawasaki yetkilileri. Şimdi makineyi o kadar anlattık ettik. Görüntüleri izlediniz. Şimdi anlatmam gereken şeylerden biri ise, hatta birkaç şeyleri ise bakımları. Şimdi bin kilometrede bir rodaj bakımına gidiyorsunuz. Ondan sonra diğerleri on iki bin kilometrede. Fakat Kawasaki yetkilileri der ki altı bin kilometrede gelin standart bir kontrol yapalım. Yani bakım yapalım değil. Bunu öneriyorlar bu arada, bilginiz olsun. Ama on iki binde bir, on iki binde bir, on iki binde bir standart bakımlarınız var. Ekstra diyelim ki Versys altı yüz elli aldınız. iki yıl garantimiz var. Ama bunu uzatmak sizin elinizde. İsterseniz aldığınızda iki artı iki yapabilirsiniz. Ya da bunu işte yirmi dört yirmi üçüncü aya geldiniz. O bir fark çıkıyor orada. Onunla birlikte Tekrar iki yılda eğer makineniz garanti kapsamından çıkmadıysa, rutin bakımlarınızı yaptırdıysanız yetkili servisinde ekstra uzatabiliyorsunuz. Bir de bu makine A iki ehliyetlere uygun değil. Ama isterseniz makineyi bir yetkili servise götürüp, yanılmıyorsam iki yüz euro artı K D V'ydi. Bunu araştırdım. Makinenin E C U beynine bağlanıyorlar. Bunu tekrar düşürüyorlar A iki standartlarına. Tekrar ruhsatınızı yeniliyorsunuz ki orada ruhsatta kullanılabilir bölüme geliyor makina. Şimdi bu bilgileri de böylece vermiş olayım. Şimdi camı inip kalkıyor, okey güzel ama parmağımızı biraz araya sokuyoruz. Olsun, en azından var. Onun dışında rengi güzel. Hatta bunun bir tane siyah kırmızı bir rengi gelmiş. Ben geçenlerde bir trafikte biri geçti yanımdan. O çok tatlıydı. Gözümde de bu ara şey var. Bunun K L Z bin olanı var. O da aynı bunun biraz daha hacimli, artık bir litre hem de dört silindir bir yol makinesi var. Eğer onun da incelemesini isterseniz aşağı yazarsınız, çok sevinirim. Bir araştıracağım bakayım, tanıdığımızda çevremizde bir yerde var mı? Ya da istesek test motoru açarlar mı? Ona göre ben de yolumu bulacağım. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Fiyatları vereyim. beş yüz yirmi üç bin T L'lik bir liste fiyatı var motosikletin. Hani baktığınız zaman artık fiyatlara pek bir şey söyleyemiyorum. Güneş de bayağı kavuruyor bugün. O yüzden benden bugünlük bu kadar olsun. Başka bir bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.